Hepinize yeniden selamlar. iOS on üç nokta beş Beta üç sonunda yayınlandı. Yazılım numarası kafanızı karıştırıyor büyük ihtimalle. Ben de ilk gördüğümde biraz şaşırdım ama durumu özetleyelim. Şu anda yayınlanmış resmi sürüm iOS on üç nokta dört nokta bir. Yayınlanmış son beta sürümü on üç nokta dört nokta beş beta iki olarak adlandırılmıştı. Bu beta sürümü bugün yayınlanan sürümle aradaki dört rakamını kaldırarak direkt olarak on üç nokta beşe terfi etti. Yani on üç nokta dört nokta beş diye bir sürüm kalmadı. Benim iPhone on bir cihazım üzerinde iki yüz elli dokuz iki yüz altmış megabayt civarında bir yükleme boyutuyla geliyor. Yükleme öncesi ve sonrası modem yazılımında herhangi bir güncellemeye rastlamadım. bir nokta sıfır altı olarak kaldı. Tahminen mevcut sürüm on üç nokta dört nokta bir, bir güncelleme, çok ilginç bir hata ortaya çıkarsa iki güncelleme alarak on üç nokta dört nokta üçte son bulur ve oradan da on üç nokta beşe geçer. on üç nokta beşe gelince yenilik olarak adlandırabileceğimiz çok önemli bir konu var. Ayarlar, gizlilik, sağlık bölümüne girdiğimizde en üstte Covid on dokuz ya da Covid on dokuz Exposure Notification diye bir bölüm görüyoruz. Bu bölüm şu anda aktif olarak geliyor. İsterseniz kapatabilirsiniz ama önermem çünkü şöyle bir durum var. Alttaki açıklama İngilizce, Türkçe'ye çevrilmemiş beta sürümü olduğu için özetle diyor ki iPhone Bluetooth kullanarak güvenli bir biçimde bizim ve etrafımızdaki cihazların I D'lerini topluyor. Bu şekilde buna yönelik hazırlanan uygulamalar bizim olası bir Covid on dokuz tehlikesine maruz kalmış olabileceğimiz hakkında uyarı veriyor. Burada toplanan bilgiler on dört gün sonra otomatik olarak siliniyor. Bu bölüm aslında üçüncü parti yazılım geliştiricilerin bu belirlenen bilgilere ulaşmasını ve kullanmasını sağlayan bir özellik olarak sunuldu. Tahminen Covid on dokuz riskli ya da vaka tespit edilmiş bölgeler zaten bir harita üzerinde tespit edildiği için o cihaz sahiplerinin o bölgelerde bulunduktan sonra on dört gün geçmeden sizinle yakın bir mesafede olmaları bu uyarının tetiklenmesine sebep olacak. Bir başka yenilik de aslında yine Covid on dokuza bağlı olarak Face I D kısmında malum günümüzde maske kullanımı oldukça yaygın ve bazı yerlerde, örneğin benim yaşadığım yerde alışveriş ve mağazalarda mecburi. Ödemelerimin tamamını Apple Pay ile yapıyorum ama malum maske varken Face I D çalışmıyor. Maskeyi çıkarmak da mümkün olmayınca bir küçük kaos yaşanıyor kasada. on üç nokta beşin bu betasından itibaren cihaz yüzümüzde bir maske olduğunu fark edebiliyor ve yüz taraması yapmadan sizi direkt olarak şifre ekranına yönlendiriyor. Hemen test edelim. Cihazı kapatalım. Şuradan iki cihazı alalım. Bu arada maskemizi de takalım. Evet, maskeyi de taktık. Hemen testi yapalım. Evet, fark ettiniz mi bilmiyorum ama sol taraf beni direkt olarak kilit ekranına attı. Sağ taraf önce bir Face I D taraması yaptı. Ondan sonra kilit ekranına getirdi. Tekrarlayalım bu testi.
Evet, tekrar denedim ve aynı şekilde on üç nokta beş yüklü iPhone on bir direkt olarak şifre ekranına atarken on üç nokta dört nokta bir yüklü iPhone on bir Pro Max önce bir Face I D taraması yapıyor, ondan sonra şifre ekranına getiriyor. Maskeyi de çıkaralım. Evet, yenilik namına pek fazla bir şey bulamadım. Performans konusunu kullandıkça belki fark edebileceğiz, belki de edemeyeceğiz. Çünkü çok ufak tefek değişiklikler geliyor artık. iOS on dördün beta sürümlerinin başlamasına bir aylık bir süre kaldı. altı haftalık bir süre kaldı tahminen. Bu videoyu yayınladığım dakikalarda kanal ya yirmi bin aboneye ulaştı ya da ulaşacak. Hepinize buradan bir teşekkür ve sevgilerimi gönderiyorum. yirmi bine gelip çekiliş yapmamak olmaz elbette. Önümüzdeki günlerde bir şeyler düşüneceğiz. Henüz abone değilseniz, abone olmayı unutuyorsanız şimdi tam zamanı. Sağlıkla ve hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere.